sekizinci sınıf İnkılap Tarihi yirmi sekizinci dersimiz laiklik ve inkılapçılık. Beraber girişimizi yapalım. Sayfamıza gidelim arkadaşlar. Laiklik. Osmanlı Devleti yönetim olarak teokratik bir yapıya sahipti. İslam dininin kuralları devletin işleyişinde ve toplumsal hayatın düzenlenmesinde etkiliydi. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, devletin dinin etkisinden kurtarılması, toplumsal düzenin ve hukuk kurallarının dine değil akla ve bilime dayandırılmasıdır. Laiklik her türlü inanca saygılı olmayı gerektirir. Laiklik ilkesinin kabul edilmesi ile birlikte bütün vatandaşların din, vicdan ve ibadet hürriyeti anayasa ile güvence altına alınmıştır. Aynı zamanda devletin bütün din ve inanışlara karşı eşit mesafede durması sağlanmıştır. Bu sayede insanlar inançlarına ve fikirlerine bakılmaksızın kanunlar önünde eşit hale gelmişlerdir. Atatürk'ün laiklik anlayışının temel esaslarına baktığımızda laiklik herkesi kanunlar önünde din ve mezhep ayrımı olmaksızın eşit kabul eder. Laiklikte yurttaşların dini inanışlarına ve yaşam tarzlarına hiçbir şekilde müdahale edilmez. Laiklik, dini faaliyetlerin cahil, çıkarcı ve gerçek anlamda dini bilmeyen insanların elinden kurtarılmasını hedefler. Laiklik, bütün kurumlarda teknolojinin ve bilimsel esasların kullanılmasını ve bu sayede halkın modernleşmesini ve kalkınmasını hedeflemektedir. Laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplara baktığımızda bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanatın kaldırılması ile laikleşmenin ilk aşamasının gerçekleştirilmesi, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde halifeliğin kaldırılması, Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılarak yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ile Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurulması, eğitim birliğini sağlamak amacıyla Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi ve medreselerin kapatılması, Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, tarikatların yasaklanması, medeni kanunun kabul edilmesiyle kadın erkek eşitliğinin sağlanması, yabancı okullarda okutulan ders kitaplarından dini sembol ve işaretlerin çıkartılması, yirmi sekiz yılında anayasadan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini İslam'dır maddesinin çıkartılması, otuz yedi yılında da laiklik ilkesinin anayasaya eklenmesi. İnkılapçılık ilkesine baktığımızda, inkılapçılık batılılaşma ve çağdaşlaşma yolunda daima ileriye, çağdaş uygarlığa yönelmektir. İnkılapçılık sadece gerçekleştirilen inkılapları savunmayı değil, inkılapları geliştirmeyi ve çağdaş hayatın gereklerine uygun hale getirmeyi de içine almaktadır. İnkılapçılık çağın gerisinde kalmama, daima ilerleme, iyiye, güzele ve doğruya ulaşma kararlılığıdır. Atatürk'ün inkılapçılık anlayışı zamana göre geri kalmış, toplumun ihtiyaçlarını karşılayamayacak duruma gelmiş olan kurumların kaldırılmasını ve yerine ilerlemeyi, gelişmeyi kolaylaştıracak kurumların kurulmasını amaçlar. Bu anlayış toplumun sürekli çağdaşlaşmasını öngörmektedir. Atatürk inkılapçılık ilkesiyle diğer ilkelerinde canlı kalmasını ve devamını sağlamıştır. Bu ilke sayesinde Atatürkçülük durağan bir düşünce sistemi olmaktan çıkmıştır. Sıra sizde etkinliğine baktığımızda aşağıdaki şemaya laiklik ilkesi doğrultusunda devlet yönetimi, hukuk, eğitim ve sosyal hayatta hangi inkılapların yapıldığını yazınız demiş. Evet arkadaşlar, devlet yönetimi de laiklik ilkesi doğrultusunda neler yapılmıştı? Saltanat kaldırılmıştı, halifelik kaldırılmıştı. Türkiye Cumhuriyeti'nin dini İslam'dır ilkesi anayasadan kaldırılmıştır ve laikliğin anayasaya eklenmesi devlet yönetimindeki laiklik ilkesi çalışmalarıdır arkadaşlar. Hukuk alanında Medeni Kanunun kabul edilmesi laiklik alanında yapılan inkılaptır. Eğitime baktığımızda Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, medreselerin kapatılması, yabancı okullardaki ders kitaplarından dini sembol ve işaretlerin kaldırılması, bunlar eğitim alanındaki laiklik inkılaplarıdır. Sosyal hayata baktığımızda tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, tarikatların yasaklanması, bu da sosyal hayatta yapılan laikliktir arkadaşlar. Atatürk'ün öncülüğünde gerçekleştirilen aşağıdaki inkılaplarla ilgili olarak tabloyu doldurunuz demiş. Birkaç tanesini beraber yapalım. Gerisini siz yaparsınız arkadaşlar. İnkılap, yeni Türk harflerinin kabulü neden yapıldı? Arapça alfabesi Türkçe'ye uygun değildi. Okuma yazma oranı çok azdı. Nedeni bu arkadaşlar. Sonucuna baktığımızda da yeni Türk harflerinin kabulü ile okuma yazma oranında büyük bir artış sağlanmıştır. Bu da milliyetçilik akımı ile alakalıdır arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasına baktığımızda ise Türk tarihinin bilinmesi ve Avrupalılar tarafından Türklerin ikinci sınıf bir millet olduğunu ve dışlanmasını engellemek amacıyla kurulmuştur. Sonucunda ise Türk milletinin ne kadar asil bir millet olduğu tüm dünya tarafından bilinmiştir. Bu da arkadaşlar milliyetçilik akımı ile ilgilidir. Medeni Kanunun kabulüne baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nden önce Osmanlı Devleti'nde kadın erkek eşitliği yoktu. Bu yüzden dolayı yapılmıştı. Kadın ve erkeklerin eşit sayılması için yapılmıştı. Sonucunda ise daha modern bir toplum ve kadın ve erkeğin eşit olduğu çağdaş bir toplum meydana gelmiştir. Bu da halkçılık ilkesiyle ilgilidir arkadaşlar. Diğer kalan maddeleri de siz kendiniz yaparsınız. Dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.